Sonunda, sonunda Counter Strike ikiye yeni operasyon geldi. Tam tamına bin yüz yedi gün, üç yıl sonra Counter Strike'a Counter Strike'ın ilk ve yeni operasyonu sonunda geldi. Bu güncelleme şu ana kadar Counter Strike'ın gelmiş geçmiş en büyük güncellemesi diyebilirim. Yeni cephanelik operasyon bileti, üç farklı koleksiyonla birlikte skinler, yepyeni anahtarlıklar, yeni galeri kasası ve yeni stickerlar. Bugün bütün güncellemenin önemli kısımlarını, tüm detaylarını teker teker anlatacağım. Yani G T A altı çıkmadan Counter Strike'ın ilk operasyonunu gördük ya, artık rahatça ölebilir. Neyse, fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Fakat geçmeden önce dostlar, operasyon gelmiş. Ben de sizlere operasyonun şerefine bir kişiye bu operasyona katılmanızı sağlayan cephanelik bileti, yani operasyon bileti hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için Discord'umuza katılıp çekiliş odasına gelip buradaki emojiye tıklamanız yeterli. Videoya beğeni ve yorum atma şartı yok. Ama beğenirseniz de beğeni atmanız beni çok mutlu eder. Ha bir de ayrıca yine Discord kanalımızdaki elli beş dolarlık A W P Containment Breach çekilişine de katılmayı unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. O zaman herkese bol şans. Dostlar, klasik klişe kötü skin veren kasa açma sitelerinden sıkıldığınızı biliyorum. E buna çözüm olarak ise sizleri zaten globalde de en popüler, en güvenilir kasa açma sitesi olan Club'la, Skin Club'la tanıştırmak istiyorum. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaptığınızda yüzde yedilik yükleme bonusuna sahip oluyorsunuz. Sitedeki levelinize göre günlük bu bedava üç adet kasayı açıp bedava skininizi kapıyorsunuz. Her ay gerçekleşen etkinliklerle garanti bedava skinler kazanabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi kasa savaşları yapabilirsiniz. Ve tabii ki benim de bu sitenin en sevdiğim özelliği upgrade, yani skin yükseltmeleri de yapabilirsiniz. Siteye Robux dahil, Sanilka Sanil dahil dilediğiniz gibi yükleme yapabiliyorsunuz. Uzun lafın kısası, sahtekarlık olmayan eğleneceğiniz bir kasa açma sitesi arıyorsanız karşınızda Skin Club, link açıklamada. Evet, oyuna girdiğimizde sol tarafta bizleri yeni operasyon penceresi karşılıyor. Operasyon biletini sağ üst kısma tıklayarak satın alabiliyoruz. Önceden on beş dolardı, bu sefer on altı dolar olmuş. Ben de tabii ki bilet satın aldım ve satın aldıktan sonra dostlar buradan bileti etkinleştiriyoruz. Ve etkinleştirdiğimizde burada da zaten aslında bize açıkça bu biletin ne işe yaradığını söylüyor. Oynayarak ve T P kazanarak cephanelik kredileri kazan. Yani yıldızları elde etmenin tek ama tek yolu bileti satın aldıktan sonra X P kazanıp level atlamak. Ve bir bilet satın aldığınızda maksimum kırk yıldız kazanabiliyorsunuz. Ve bu kazandığınız yıldızlarla buradaki istediğiniz itemlerden satın alabiliyorsunuz. Fakat spesifik olarak bir itemi satın alamıyorsunuz. Örneğin benim üç yıldızım olsaydı bunu aldığımda bana buradan rastgele bir anahtarlık verecek. Yani aynı kasa açma mantığı ve aynı şekilde buradaki üç koleksiyondan dört yıldız karşılığında rastgele skinler alabiliyorsunuz. Ve tabii ki bir de burada görmüş olduğunuz yeni kasamız galeri kasası var. Skinleri detaylı detaylı incelemek istemiyorum. Onları sizler de web sitesinden buradan inceleyebilirsiniz. Fakat skinler hakkında yorum yapacak olursam galeri kasasının içindeki skinler bence güzel. Güzel tasarımlı skinler var. Ayrıca içerisinden de sadece kukri bıçağı çıkıyor. Fakat operasyon skinlerine geldiğimizde önceki Operasyonları, örneğin Shadowweb operasyonunun koleksiyonlarından A W P Gungnir, A K White Lotus gibi öyle güzel tasarımlı skinler göremedim. Yani buradaki her yeni skin'e baktığımda açıkçası Valorant skinleri görüyorum. Hani o eski skinlerin maskülenliği nerede abi? Ama tabii ki şikayetçi değilim, sadece bir eleştiri. Ha aralarında tabii ki bayıldığım skinler de var. Spor ve saha koleksiyonunun içerisindeki skinler bence çok hoş. Tıpkı A W P Fade skini gibi M dört A bir S solgun skini gelmiş ve buradaki Galiler gibi. Daha sonra anahtarlıklara gelelim. Anahtarlıkları incelediğimizde anahtarlıkların oyuna ekleneceğini zaten önceki sızıntılarla birlikte tahmin etmiştik. Bu güncellemede de karşınızda görmüş olduğunuz gibi farklı enderliklere sahip anahtarlıklar var. Böyle tatlı tasarımlara sahip. Kullanımı ise süsü ön izleye bastığınızda istediğiniz herhangi bir silahınızın üzerinde deneyebiliyorsunuz. İstediğiniz her tarafa yapıştırabiliyorsunuz. Abi şuna bakar mısın? A W P'de de kesinlikle en güzel yer namlunun ucu olacaktır. Bu şekilde ön izlemesini yapabiliyorsunuz. Elinizde de tuttuğunuzda anahtarlık görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözükecek. Kesinlikle W güzel bir güncelleme olmuş. Buradaki en favori anahtarlığım da bu bu arada. Yani disko topu gibi parlıyor. Bir de yine Charm, yani anahtarlık kategorisinde küçük silah süsleri var. Default A K, U S P S, Tec dokuz, A W P, Mac on, tahta bıçak ve kırmızı enderliklerde de karambit süsü yani anahtarlığının olduğunu görüyoruz. Bunu bir ön izleme yapalım bakalım nasıl duracak. Hadi bu sefer M dörde yapıştıralım. Abi cidden M dördün ucuna yapışıyor mu? Harika, mükemmel, güzel. M dördün ucuna yapışıyor. İleride bir anahtarlık alıp silahınıza yapıştırırsanız elinizde bu şekilde gözükecek. Peki şöyle elimizle kapattığımız kısma koysak, şuraya koysak acaba gözükecek mi? Koy bakayım elini. Evet bak böyle gözükmüyor. Hani silahı böyle tutacaksın, gözükmüyor. Tabii ki F'e bastığında görebileceksin. Yani buraya koyar mısınız bilmiyorum. Ama anahtarlıkları süs çıkarma aletiyle çıkartabiliyorsunuz. bir dolar karşılığında satın alabiliyorsunuz. Yani bu da kısacası anahtarlığı sökme işine yarıyor. Ha bir de daha sonra StatTrak değiştirme aracı vardı ya eskiden. Onu yeni bir versiyonuyla oyuna getirmişler. O da StatTrak değiştirme aracı. Yani bir StatTrak silahınızdaki kill sayısını diğer StatTrak silahınıza aktarmanıza yarayan bu aracı bir dolar karşılığında satın alıp iki kere kullanabiliyorsunuz. Yine güzel bir güncelleme. Bir de hemen şöyle kısaca stickerları incelemek istiyorum. Burada dikkatimi çeken olay kırmızı enderlikteki stickerların merceksi özelliğe sahip olması. Yani anasını satayım, şunda merceksi olsa ne olur olmasa ne olur, kıpkırmızı sticker. Ve mor enderlikteki stickerların da holo ve parıltılı olarak karışık olması. Fakat çoğunlukla parıltılı sticker olduğunu görüyoruz. Burada bir tane L G B T holo sticker'ı var. Olmasa da olurmuş. Burada alev şekilli güzel bir sticker var. Bu var ya, holo olsaydı çok daha güzel olurdu bu arada. Daha sonra bir de karakter tasarımı çıkartmaları var. Bunlarda da yine kırmızı enderlikte merceksi stickerlar bulunuyor. Yani sticker'ı hareket ettirdiğinizde bu şekilde oynuyor.
Göz çok mantıklı olmuş bu arada. Güzel bir sticker. Burada da yine gözleri oynayan şımarık bir surat var. Bu karakter tasarımı çıkartmalarında çok daha fazla holo stickerları var. O yüzden bu stickerları daha fazla sevdim. Yani sticker'ın holo efekti harika duruyor. Operasyon bittiğinde de bir iki yıl sonra fiyatı artar mı? Kesinlikle artar. Yatırıma bu videoda fazla girmeyeceğim. Onu başka bir videoda detaylı detaylı konuşuruz. Sizlerin de sorularınız varsa yorumlara da yazmayı unutmayın. En sevdiğim sticker bu olmuş. Bunlarla ne craftlar yapılır. Sakaku'nun suratına takacaksın abi bunu. Tam bir pelinsu olacak. Güzel craftlar yapılabilecek, görüntüsü de güzel olan bir sticker. Evet, daha sonra bu güncellemeyle birlikte gelen ve ilk defa görmüş olduğumuz bir yenilik daha var. O da sınırlı sürüm eşyası. Yani limited edition eşyası. Bu görmüş olduğunuz Desert Eagle ısıyla işlenmiş skin'i. Bunu yirmi beş yıldız karşılığında satın alabiliyoruz ve bitmesine yüz üç gün kalmış. Bu yüz üç günde üç ay yapıyor. Yani operasyonun bitmesine yüz üç gün kaldı gibi de anlayabiliriz. Ve söylemek istediğim önemli kısım ise bu ısıyla işlenmiş skinleri farklı patternlara sahip olan, yani farklı görünümlere sahip olabilen skinler. Bakın burada görmüş olduğunuz Deagle'ın üzerinde pek bir mavilik yok. Fakat Twitter'da gördüm ki Flurry isimli bir şahıs yirmi beş yıldız karşılığında bu Deagle'ı almış. Yani yirmi beş yıldızı hangi ara kastın orası ayrı konu. Ve görmüş olduğunuz gibi bu mavilikte bir Deagle elde etmiş. Yani bunun piyasasını tabii ki şu an hiç kimse bilmiyor. Ama tabii ki kural aynı. Piyasada bir şeyin miktarı ne kadar azsa değeri de o kadar fazla olur. Yani bu skinler de tıpkı sertleştirilmiş kasa blue gemler gibi değerlenecek mi? Yani herkese böyle mavi gelirse mavi olan değerlenmez. Mavilik skinin fiyatını etkileyecek mi? Bunu piyasada bu skinin miktarı arttıkça öğreneceğiz. Yani bu cephanelik penceresinde de bahsedeceğim bütün olay bu. Ve dikkatimi çeken diğer bir olay ise bundan sonra stickerları yapıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi sticker'ın kazınma oranını buradan ayarlayıp yapıştırabiliyorsunuz. Örneğin sticker'ı Copenhagen logosu gidecek şekilde kazıyıp yapıştıralım. Konumu onayla, çıkartmayı uygula dedim ve daha sonra çıkartmayı kazıya geldiğimizde artık direkt olarak istediğiniz kazınma oranında kazıyabiliyorsunuz. Yani önceden sticker'a tıklaya tıklaya kazıyorduk. Fakat artık direkt buradan kazınma olayını ayarlayıp kazıyabiliyorsunuz. Çıkartmayı da istediğiniz zaman direkt sökebiliyorsunuz. Bu güncellemeler hakikaten W, işimizi kolaylaştıracak güzel güncellemeler olmuş. Ah bir de konteynerdaki itemleri böyle hızlı seçebileceğimiz bir eylem getirseydiniz harika olurdu ama onu da belki ilerleyen zamanlarda getirirler. Yani oyun içerisindeki bahsedeceğim bütün güncelleme ve operasyonun olayı da bu. Operasyon biletini almak mantıklı mı diye de soracak olursanız kesinlikle mantıklı. Çünkü kazanmış olduğunuz bu yıldızlarla buradaki kasaları satın alabilirsiniz ve bu kasalar operasyon bittikten sonra bir iki sene içerisinde, hatta altı ay içerisinde fiyatı gitgide artıyor. Çünkü bu kasalar sadece operasyondan elde edilebiliyor ve aynı şekilde bunlara skinler de dahil. İleride trade up'tan başka elde etme seçeneği olmadığından dolayı skinlerin de ileride fiyatları artacaktır. Yani kısaca evet, operasyon biletini almak mantıklı.
O zaman bunları da söyledikten sonra gelelim oynanış ve animasyon alanındaki yapılan yeniliklere. Öncelikle animasyon kısmıyla başlayalım. Animasyon kısmında karakterimizin merdivendeki davranışları, animasyonları düzeltildi. Hatalar giderildi. Daha sonra yine animasyon alanında en sevindiğim güncellemelerden bir tanesi, karakterimizle A D A D yaptığımızdaki karakterin sallanma animasyon hatası giderildi. Twitter'daki Alessies abimiz bunu açıklayan bir video paylaşmış. Bakın önceden karakteri A D A D yaptığınızda sallanarak, yani bildiğin çapraz durarak sağa sola gidiyordu. Hatta bu da namı diğer M J, yani Michael Jackson peek hatasını ortaya çıkarmıştı. Bunu düzeltmişler ve A D A D yaptığınızda karakterin animasyonu tamamen dik şekilde kalıyor. Bundan sonra da artık öyle Michael Jackson peeklerle de karşılaşacağımızı sanmıyorum. Daha geçen hafta oynadığımda bu hatalarla karşılaşıyordum. Fakat bu güncellemeden sonra kesinlikle Michael Jackson peek sorununun düzeldiğini düşünüyorum. Teşekkürler Valve. Animasyon alanındaki yapılan güncellemeler bunlardı. Oynanış alanındaki yapılan tek güncelleme ise flash bombasını veya el bombasını fırlattığımızda bu bombaların bir sekme sayı limiti oluyordu. Yani örneğin bomba iki taşın arasına sıkıştığında hızlı şekilde on kere sekip saniyesinde patlıyordu. Fakat artık bundan sonra bombanın patlaması için sekme sayı sınırı olmayacak. Süreye dayalı bir şekilde olacak. Yani bombayı fırlattığınızda sadece o süre bittiğinde patlayacak. Bu hatayı da gidermişler. O zaman teşekkürler Valve. Diğer güncellemelerde pek kayda değebilecek önemli bir güncelleme yok. Klasik haritalardaki clipping sorunları giderilmiş. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim ve böylelikle de bu güncellemenin bütün detaylarını incelemiş olduk. Umarım açıklayıcı, faydalı ve yararlı olmuştur dostlar. Videolarımı beğeniyorsanız like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Discord'dan da çekilişe katılmayı unutmayın. Herkese bol şans. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.